Bugün sanal gerçeklikte Twisted Gallery oynuyoruz. Yani bir müzedeyiz ve bu müzede bazı anomaliler, garip garip olaylar, bir şeyler olacak. Ah, ah, ne oluyor lan? Lan, ah, ah! Ne oluyor şu an? <laughs> Biz de buradan kaçmaya çalışacağız. Tıpkı Exit sekiz gibi. E bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi muhtemelen normal bir insan gibi müzeyi gezmem lazım. Evet, diyor ki hmm, koşabilirsin diyor ama ben e, koşamıyor. E, ben nerede? Oyunu bozdum. Ben koşamıyorum çünkü V R'da koşma tuşu yok. Yani inşallah koşmamı gerektirecek bir şey olmaz. Neyse gezelim bakalım, gezelim görelim. Merhaba kamera. Sana el sallıyorum ama oyunda ellerim bile yok. Bak bu ortam bana tanıdık geldi. Ben böyle bir yere daha önce gitmiştim. Biz bu yollardan daha önce geçtik. Aha tamam. Şu an galeri sıfırdayım ve muhtemelen sekiz tane galeri gezmem lazım da bu oyun ne kadar gerçekçi lan. V R'da görünce daha da bir gerçekçi görünmeye başladı gözüme. Hmm, burada sanatçı evrenin birbirine dolaşık olmasını anlatmaya çalışmış sanırım. Bu dayı kim? Merhaba dayı. Burada bir kütüphane ve burada bir kapı. Aha. Bu kapı benim çıkış biletim. Keşke kollarımı salladığımda şöyle hızlı koşabilsem. Aslında şu faremi alsam ve farenin sağ tıkına basılı tutsam koşuyorum. Böyle bir modifikasyon yapacağım şimdi, durun. Böyle övrü övrü bana para ver gibi özürlü gibi <laughs> oldum şu an ama olsun, koşamamaktan iyidir. Tamam, birinci galeri gayet güzelmiş abi. Elinize emeğinize sağlık. Ya ben gidiyorum ikincisine. Bu da aynısı. Hmm, galiba ışıkların açılıp kapanması bir anomaliydi. Gene ışıklar açıp kapanıyor. Şimdi geri mi döneyim o zaman? Ben geri döneyim. Geri döndüm. Aha! E, ikiye geldim ama aynı oda. Tamam, ben sürekli odalar değişecek sanmıştım. O zaman etrafımdaki her şeyi gözlemlemem lazım. Believe yazıyor. Işıklar gene açılıp kapanıyor. Ben geri döneceğim, anladım. Başka da bir şey yok herhalde. Oğlum bunların hepsini ben nasıl ezberleyeyim? Bu kardeşimiz e, göbek deliğine kadar buradan çıkmayı başarmış. Başka da bir şey yok. Bu ok sıkıyor. Değil mi? Sen ok sıkıyorsun. Beyaz olan da mızraklı. Tamam. Bunları aklımda tuttum. Geldik mi bir ananın... Aa, tamam. Böyle bariz şeyler olursa <laughs> bunları ben bile anlarım. Oha, Arapça falan var lan. Her türlü dilden bir şeyler yaz. Ben kaçar aga. Matrix'ten kaçıyorum. Hoşçakalın. Tamam, şimdi ikinci yere gelmiş olmam gerek. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Her şey normal görünüyor. Televizyondan inşallah bir kadın çıkıp bize saldırmaz. Abi çok güzel görünüyor var ya, grafikler müthiş ya. Ok sıkıyorsunuz, takılıyorsunuz. Güzel, dayımın eli orada. Dayı bana ah çekecek mi acaba mesela? Öyle bir anomali var mı? Aha! Vay! Ha eş, küfür edeceğim edemiyorum bak. Kimseye boyun eğme manken bundan sonra. Bana eğdin. Ben gidiyorum geri. Hadi dördüncü seviyeye ilk kez mi geleceğim şu an? Haydi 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 haydi. Haydi. Oğlum üçe geri geldim. Ha ben ikide miydim? Manken? Şöyle dikkatlice bakayım. Var mı anomal bir şey? Anomal. Evet, anomal bir şey var mı? Türkçemize yeni şeyler kazandırıyorum. Bak burada ışıklar yanıp sönüyor bak, beni deli etme. Sönüyor mu o ışık? Ha? Abi bir şeyler oluyor sanki de. Ben geri dönüyorum. Ben geri, hakkınızı helal edin. Ne olur dördü göreyim. Sıfır olursa, sıfır olursa ay ananı, buradan geri dönsem üçe geri gidebilir miyim? Vay.
Abi çok sinir bozucu. Tamam, ışıklarla ilgili herhangi hiçbir şey anomali değil o zaman. Tamamen benim <laughs> uydurmam. Çünkü V R'da olduğum için ışıkların garip... Oğlum şu koltuk var ya, o kadar gerçekçi bir koltuk ki her geldiğimde çıldırıyorum ya bunu gördüğümde. Neyse, burada bir şey var mı? Agalar. Kitaplıkta kitaplar. Ah, ah, ne oluyor lan? Lan! Ah, ah! Allah'ım bu ne? Şap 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 ses geliyor bir de, korktum lan. Oha! Oha, yerdeki yansımaya bakın. Bir şeyin yürüdüğünü görebiliyoruz yerden. Oha! Oha, baba baba ben kaçar. Babacım bay bay. Görüşürüz. Oha! Oha! Böyle bir şey beklemiyordum. Tamam, anomali arıyoruz. Kitaplıklar yerinde. Agalarımız keyfinde. Burada bir sıkıntı yok gibi. Bakalım kutuların sayısı. Sen ok çekiyordun, sen mızraklıydın. Her şey doğru görünüyor. Sen bize sağ sol kafa göz kaş göz yapmıyorsun. Tamam abi, her şey güzel. Exit de yazıyor. Ben kaçıyor. İnşallah üçüncü odada görüşmek üzere. Haydi, haydi. Haydi. Vay senin anan... Oğlum ben neyi gözden kaçırıyorum? Bunun şekli falan da mı önemli? Bu kadar zeki olsaydım ben C I A ile falan çalışırdım. Haydi, anomali yok. Anomali yok. Anomali yok. Hadi. Aha, birinci oda. Var mı bir şey? Var mı? Bana yan bakıyor musun? Bakıyor musun? Bakmıyorsun. Ya bunun şekillerinden bir şey yoktur herhalde. Bak, kübün kesik kısmı yukarıya bakıyorsa anomali değil mi acaba? Bak bu çok fazla yanıp sönüyor. Ben, ben geri dönüyorum. Ya bu da anomali değilse elektrik altyapısında bir sıkıntı var demektir. Bir tesisatçı usta çağırmanızı öneriyorum. Ama oğlum neden lan? <laughs> Allah Allah. Ya niye böyle yapıyorsunuz sevgili dostlar? Tamam, ışıklara aldanma. Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim. Evet, birinci oda bakıyoruz. Her şey çok güzel. Dayı. Var ya. Senin bunu yapacağını biliyordum adam. Bana ne çekeceğini biliyordum. Bu ele yaklaşsam bir şey olur mu? Ee, ee. Kafamı dışarı çıkarayım. Kimsenin görmediği şeyleri göreyim bu oyunda. Merhaba. Wow. Wow wow wow. Neyse tamam. Bunun anomali olduğu kesin babacım, ben kaçar. Daha dördü görmeyi nasip etmedi Allah'ım. O kadar salağım ki. Evet, bunun kesik kısmı yukarıya bakıyor herkes. on numara. Dayım bize çekmiyor. Işıklara ben aldanmam. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Muah. Hadi. Hadi. Oğlum bu ışıklarla da mı alakalı bir şey var acaba? Bilmiyorum ki. Haydi. Hadi. Oh tamam, üçe geldik. Hadi ne olur dördü göreyim ya. Var mı anomali? Şş, var mı? Ana anime kızı. Hem de hangi animeydi bu? Moon Sailor Moon muydu? Öyle miydi? Şş, bana mı bakıyorsun sen? Ha? <laughs> Ne oluyor lan? Bir dakika. Şş, karım böyle oyna ha. Bak arkamda bir şey geldi sanki, yansımadan gördüm. Oğlum bir şeyler oluyor arkamda. Ne oluyor? Yansımalara bakıyorum. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Believe. Tamam. Ya her şey çok güzel ya. Her şey on numara beş yıldız. Misler gibi.
Ben gideyim buradan. Aha! Ne yazıyor? Dim, din, min... Ya neyse, kitaplar yok işte. <laughs> Ben geri dönüyorum. Oha, ilk kez dördüncü odayı göreceğim. Hadi. Haydi. Haydi. Aha geldik. Aha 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 aha. Sanki bu birazcık daha farklı göründü bana. Bu sanki böyle değildi. Sen bir anomali misin? Ha? Sen böyle değildin gibi daha önce. Neyse bakalım bakalım bakalım. Başka bariz bir anomali var mı? Kitaplar yerinde. Agamız bize bakmıyor. Evli evinde, köylü köyünde. Ama ben şu, sana çok kıl oldum ya. Sen acaba anomali misin? Anomali değilsin herhalde ya. Umarım değilsindir. Senin şeklin böyle değildi sanki. Hadi gidiyorum ben. Hadi ne olur. Hadi hadi. Hadi gittim ben. Haydi. Aha vallahi değilmiş. <laughs> Tamam güzel. Güzel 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 güzel. Ama bunların şekli değişiyorsa sıçtım ben. Onları aklımda tutamadım. Believe yazıyor. Agalarımız burada. Kitaplarımız on numara. Var mı değişken başka bir şey? Yok değil mi? Ne, ne oldu? Bir şey hareket etti. Ah! Ananı avradı. Sen var ya, var ya, gözümü kapattığımda arkama baktığımda sen gelip bana saldırıyorsun demek. Biz bu konsepti çok gördük yeğenim. Biz az Doctor Who izlemedik. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Allah, altıncı oda. Oğlum ne oluyor lan? Galiba başaracağım. Olabilir mi böyle bir şey? Believe. Tamam doğru güzel. Bana bakmıyorsun değil mi? Yansımalara bakayım. Oğlum arkamdan bir tane siyah yaratık geliyor gibi hissediyorum ama. Believe. Bak bu kelimenin yazılışını unutacağım artık. Tamam, iki tane var burada. Sağda bir şeyler, solda bir şeyler. Herhalde doğru ya. Ne diyorsun dayı? Ne oluyor? Işıklar gidip gelmesin. Aa bir dakika. Ha tamam tamam, bu filmler değişti sandım da her şey aynı. Abi ben gidiyorum. Sıfıra düşersem geri hepinizin anasını... Bir dakika bir dakika. Burada havalandırma var mıydı ya şu yukarıda? Var mıydı acaba? Yok muydu yoksa? Hatırlamıyorum. Sıfıra düşersem ananızı... Hadi. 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 Vay ananı. Ne yanlıştı? Ne yanlıştı? Ne yanlıştı? Her şey doğruydu. Odayı önce bir inceleyelim. Believe, belli eve yazıyor. Doğru. Işığımız var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane film var. Yanda anime kızları var. Agalarımız burada. Kitaplarımız normal. Ve bu da e, altta ikili ve sağda solda şekiller. Burası mesela normal. Işığı hesaba katmazsak. Işığı hesaba katarak geri dönüyorum. Ve umuyorum ki birinci seviyeye gideceğiz. Gidemedik. Işığın anası... Tamam. Her şey normal. Her şey normal. on numarasınız kardeşlerim benim. Süpersiniz. Hadi gidiyorum ben. Hadi gittim ben. Evet bire geldik. Evet hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde speedrun yapıyorum. Evet. Var mı bana yan bakan? Arkama gelip beni öldürecek misin? <laughs> Var. Aha. Yo tamam, havalan havalandırmanın doğru yerinde. Her şey güzel. Bu filmleri de sayamam artık. Anime kızı orada mı? Orada. Tamam hadi ben kaçtım. Hadi babacığım. Ananı. <laughs> Niye yapamıyorum? Sorun yok oğlum. Kendine gel. Kendine gel. on numarasın. Bütün anomalileri biliyorsun. Yaparsın bu işi. Var mı anomali burada? Burada hiçbir şey yok abi. Devam. Kendime güveniyorum. Eşek değilim ben. Ben eşek değilim. Ben zeki bir bireyim. Birinci odaya geldik. Hemen anomali arıyoruz. Var mı anomali? Var mı? Yok gibi. Şöyle arkamıza sağımıza solumuza dönelim. Saldıran neden yok. Işıklar güzel. Her şey güzel. Agamızın eli çıkmamış. Tamam, ben kaçar. Ben kaçar agalar. İnşallah anomali yoktur. Hadi bakalım. Anomali arayan bir adam. Ananı... Biraz daha bariz şeyler olamaz mı anomaliler? Gördüğümde ah tamam bu bir anomali diyeceğim. Ne dersiniz? Ha, benim gibi kerizler için de <laughs> oynanabilir yapsanız oyunu. O, o ne lan? Oğlum Trabzonspor kartı sandım şunu var ya. Şu Mickey farenin üstündekini. Oğlum Mickey fareyi buraya nasıl koymuşlar? Telif hakkı yok mu? Yok mu? Var mı? Aha bu ne? Oha! Oha oha oha. Oha! Oha ne oluyor? Lan! Ne oluyor? Ana! <laughs> Kedi? O, i, a, i, a, i. Ben yaklaşınca mı yapıyorum bunu sadece? A, i, o, i, a, i. A, i. <laughs> Ne oluyor oğlum? O, i, a. <laughs> Ne oluyor şu an? <laughs> Umarım bu müzik telifsizdir. <laughs> Bu asla bitmesin ya. <laughs> Ee, bu bir anomali değildi. Bu gerçek hayatta her zaman yaşayabileceğiniz bir şeydi. <laughs> Bu bayağı iyiymiş ya. Oha. <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Evet, şimdi gel bakalım dandirik dundirik anomali ara. O kediden sonra. Var mı anomali? Anomali de yok gibi ya. Believe falan yazıyor. Hiçbir şey, sıkıntı yok ya burada. On numarasınız, beş yıldızsınız. Hepinizi öpüyorum. Değil mi? Değil mi? Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Bay bay. Haydi. <laughs> Kedi efsaneydi ya. Aha dörde geldik. Var mı burada bir şeyler? Babacım bana bariz birkaç tane anomali ver, ben bitireyim gideyim ya. Ha? Ne diyorsunuz? Burada bir sıkıntı yok. D V D'lerimiz, kasetlerimiz burada. Kitaplıkta bir problem yok. Ee, her şey okey gibi göründü bana. Tamam. Bak tam şu anda sıfır çıkarsa bu oda. Sebebini yoruma yazın. Kafam almıyor artık. Hadi. Bak bu, bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. Vay ana. <laughs> Neyi görmedim? Abi hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey on numara. Musmutluyuz. Acaba odaya girip içinde biraz vakit mi geçirmem gerekiyor? Anomalinin yaşanması için.
No no no! Ah, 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 yok artık. Yok artık. Çıkıp geleceksin mi? İyi, çıkıp gelmiyorsun en azından. Sadece öyle durdun. Oo tamam. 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 Ödümüz b***umuza karıştığına göre bir sonraki anomaliye geçebiliriz. Evet, odada biraz vakit geçirmem gerekiyormuş sanırım gerçekten. Var mı ya? Yok mu sen yapacağın farklı bir şey? Sen sadece kafanı falan döndürdün bugüne kadar. Başka bir numarası yok galiba. Her şey okey görünüyor benim için. Mis gibi. Ben kaçar. Babuşlar. Bak gidiyorum. Bak gidiyorum. Gittim ha. Ne olur. Ne olur. Oh be, tamam. üçe geldik. Var mı? Anomali var mı? Var mı? İnşallah yoktur. Var mı? Yok gibi. Kimse beni öldürmeye çalışmıyor. Televizyonda bir şey yok. Her şey güzel ya şu an. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet, aynen öyle. Kitaplık falan da okey. Hadi ben kaçtım o zaman. Exit mi yazıyor? Exit yazıyor. Haydi bay bay. Gerçek hayatta böyle bir müzede mahsur kaldığınızı düşünsenize. Sürekli sürekli aynı şeyleri yapıp gerizekalı gibi sürekli sıfıra geldiğinizi düşünsenize. Buradan çıkınca bu müzeye geri döneceğim. İkişer tane atom bombası sallayacağım buraya. Arkanı mı döndün sen? Yok, dönmemiş, tamam. Problem yok. Sıkıntı yok. Her şey çok güzel. Ben gidiyor. Siz hoşça kalıyor. Ananı avra... Oo, anomali varmış ya. Anomali varmış ya. <laughs> Tamam. Geri dönelim. Burada var mı bir şeyler? Evet çocuklar. Ne oluyor? Ne oluyor? N- ne oluyor? Tamam, sesleri duyuyorum. Anomali olduğunu biliyorum. Ama ne olduğunu da görmek istiyor muyum? İstemiyorum. Tamam, ben gidiyorum. Ne haliniz varsa görün, okey. Bay bay. Korkmaya hiç niyetim yok. Yeni bir oda. Yeni olasılıklar. Şu ışık yanıp sönmese daha güzel olacak da. Abi bu odada hiçbir anomali yok ya. Anomaliye dair anomalinin ağası yok burada ya. Gidiyorum ben. Ne olur yapmayın bunu bana. Bak gidiyorum. Allah'ım. Oh tamam, dörde geldik ilk kez. Ya, ya da daha önce geldim beşe falan da. Bu kaç seviye? Evet, burada bariz bir anomali görüyoruz. Duvardan dışarıya çıkmaya çalışmış gördüğünüz üzere. Başka bir yerde göremezsiniz bunu. Tamam, ben geri dönüyorum. Teşekkür ederim bu bariz anomali için. İnşallah bir sonrakiler de böyle olur da o kedi bir daha gelsin ya. Kedi çok iyiydi. Pek bir sıkıntı yok gibi. Senin kafan yerinde. Kitaplıklar misler gibi. Dayılar ben gidiyorum ha. Bakayım exit yazısı var mı? Var. Allah'ım ilk kez altıyı göreceğim. Ne olur bak beşe kadar geldim. Her şey okey değil mi? Her şey okey duruyor ya. Hadi. Ya burada ne anomali ki yani? Hadi. Haydi. Püh sen ananı. Hadi babacım. Yapabilirsin. Sadece etrafındaki değişikliklere ayak uydurman gerek. Şunu bilmelisin ki aynı nehirde iki kez yıkanmaz. Anomalileri görmelisin. Değişikliklere bak. Neler olduğuna bak. Bakıyorum ve hiçbir şeyin değişmediğini görüyorum. O halde burada bir anomali olamaz. Değil mi? Ben gider. Hadi artık. Haydi artık. Baydi artık. Hadi bu oyunu speedrunlıyorum şu an. Anomali, anomali, anomali var mı? Var mı? Yok gibi, yok gibi. Her yer mis gibi. Yazılar, cartlar, curtlar, misler gibi. Senin kafan yerinde.
Tamam gidiyorum. Haydi gittim. Haydi ikideyiz şu an. bir milyon, yüzde bir milyon eminim. İşte bu. Tamam güzel. Haydi. Exit yazısı yerinde. Girişte bir şey yok. Gereksiz ekstra bir şeyler yok. Believe gayet güzel bir şekilde orada. Her şey çok güzel. Havalandırmamız da orada. Ben kaçar aga. Ben kaçar. Ben kaçar. Tamam güzel, üçe geldik. Var mı bir sıkıntı? Burada bir e, maket görüyorum. Oha, bu sonsuza kadar gidiyor mu? Şuraya bakın. Bir dakika, benim bunu size göstermem gerek. Şöyle dibine kadar girersem. Oha! Cidden bayağı sonsuza kadar gidiyor ve burada ışıklar bayağı sapıtmaya başladı. Daha fazla sorun olmadan ben geldiğim yerden kaçar aga. Bye bye. Hadi beşe mi geldik? Aa, dörde geldik, tamam. Var mı? Anomali, anomali, anomali. Burada agalar gayet normal. Siz gayet normalsiniz. Her şey çok güzel. Hadi bakalım çocuklar, işte bu. Hadi bakalım beni beş numaraya götür. İşte bu. Çok güzel. Seviyorum seni. Seviyorum seni. Şu kameranın orada olmaması gerekiyordu. Bu kamerayı daha önce hiç orada görmemiştim. Ben geri dönüyorum. Hadi beni altıya götür. Hadi beni altıya götür. Hadi işte bu. Tamam. Tamam. Var mı? Var mı? Anomali var mı? Yok gibi. Kameramız yok. Her şey çok güzel. Yazılarımız on numara. Şuradan inşallah teyze çıkmaz. Televizyon içinden. Beni öldürmeye çalışan kimse yok. Galiba bir anomali bir daha görünmüyor. Çünkü mesela bu beyazlının beni kovalamasını bir daha asla görmedim. Şu an buraya baktığım kadarıyla Believe yazıyor. Okey. Kitaplarımız gayet normal. Kapımız normal. Yerdeki ışıklar normal. Havalandırmamız yukarıda. Ve on numara bir yer burası ya. Mükemmel yani. Hiçbir yanlış yok. Bu da bizi yediye götürmeli. Hadi işte bu, tamam. Tamam. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, evet. Sorun yok. Bakalım. Sorun yok. Sorun yok. Anomali yok. Çikolata yok. Çikolata yok. Temas yok. Her şey çok güzel. Evet. Harbiden her şey çok güzel. Gerçek olabilir mi? Bu doğru olabilir mi? sekize gidiyor olabilir miyim şu an? Her şeyi bir daha bakacağım. Yangın şeysi tamam. Kapılar mapılar orada. Sen bana ters ters bakmıyorsun. Siz burada olmanız gerektiği gibisiniz. Gereksiz kitaplar falan filan, dosyalar mosyalar bir şey yok. O zaman ben gidiyorum bak. Bak gidiyorum. Ne olur yanlış bir şey olmaz. Altıma bırakacağım şimdi eğer burada sekizi görmezse ananı. <laughs> Neden? Neden? Neyi yanlış yaptım? Neyi görmedim? Allah aşkına yorumlara yazın, bakacağım ya. Püh, size yazıklar olsun. Bu son denemem artık arkadaşlar. Bu da olmazsa artık yani her şeyin bir sonu olmalı değil mi? Evet. Evet, gördüğüm kadarıyla burada bir sıkıntı yok. Hadi bakalım. Ben neyi merak etmeye başladım biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunun en başında gidebileceğimiz ikinci bir yer vardı. Hatırlıyor musunuz? Biz buraya gelmeyi seçtik. Oraya gitsek ne olurdu diye çok felaket merak ediyorum şu an. Bu son denemem. Şu an birdeyim. Anomali arıyorum. Eğer burada sıfıra dönersem şu an direkt oraya bir gidip bakalım. Sonra da artık gidip yatıp uyuyalım birbirimizin suratına tükürüp. Bakıyorum anomali yok. Haydi bay bay. Evet, geldik ikiye. Anomali göremiyorum. Oha, ne oluyor la burada? Ana in, in neydi? Interstellar. Hayır yok. Neydi o? Rüyaların içinde. Inception.
Inception referansı. Vay vay vay, tamam, bu da bir anomali o zaman, okey. Görmediğimiz bir şey gördük. Güzel. Oğlum bu oyunu aslında oynamaya devam etsem görmediğim daha çok şey vardır eminim ama. Ana ne oldu la burada? <laughs> Parmağını uzatmış, bunu şikayet ediyor kafasına ok sıktığı için. Şş, niye sıktın oğlum arkadaşına? Neyse ben gidiyorum. Güzel, bu da bir güzel bir anomali. Bariz bir anomali. Böyle kendini belli eden şeyleri seviyorum. Var mı kendini belli eden bir şey daha? Bakalım bakalım. Ya mesela burada bir sıkıntı yok gibi. Değil mi çocuklar? Bakalım, kitaplık falan da okey. Gayet misler gibi. Ama korkuyorum yani. İnanamıyorum da. Kesin vardır bir b***lık burada da. Ben göremiyorum şu an. Hadi ben gittim bak. Bak! beş olsun orada, yoksa bu iş burada biter. İşte bu. Güzel. Tamam hadi bakalım. Var mı başka bir anomalimiz? Kablolar yerinde. Yazılar misler gibi. Believe. Doğru yazıyor. Şu yangın alarmına bakalım. Gayet güzel görünüyor. Sen iyi misin kardeş? Sen de iyisin. Bu da normal. Her şey çok güzel. Her şey mis gibi. Hadi. Kapı falan da yerinde. Değil mi lan? Vallahi gidiyorum bak. Bir şey yok galiba. Hadi gidiyorum. Hadi bak gidiyorum. Hadi altı, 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 altı varsa abone olun ha. Woo! İşte bu. <laughs> Tamam tamam. Oh güzel. Hemen şuraları kontrol edelim. Var mı bir şeyler diye. Hiçbir sıkıntı yok. Ananı! Wow! Kitaplığı görüyor musunuz? Yakından bakınca görünmüyor ama uzaktan bakınca hayalet suratı var orada. Ben kaçar aga. yediyi göreceğiz. yedi. Hadi. Lütfen bariz bir şey olsun da sekizi göreyim ya. Gerçi kaç numaraya kadar gitmem gerektiğini bilmiyorum ki. Aha! Bariz bir şey. <laughs> Adamın mızrağının ucuna sosis saplanmış. Güzel. Oha sekiz. sekiz. Hadi. Hadi. Evet. Geldik. sekizinci galeri. Umarım bir sıkıntı varsa görebiliriz. Var mı bir sorun? Bir sorun, sıkıntı yok gibi. Abi hiçbir sıkıntı yok gibi ya. Yazılar yazıyor. Kabloların hepsi birbirine bağlı. Ekstra gereksiz böyle D V D'ler, bir şeyler, kasetler yok. Koltuğun rengi normal. Agamız bize çekmiyor. Bu abilerimiz elinde oku ve mızrağıyla duruyor. Sana şöyle bir yakından bakayım. Abi sanırım yok bir şey. Gerçekten yok bir şey burada. Biraz daha bakayım şu an. Vakit sınırım yok sonuçta. Biraz daha şurada bekleyeyim. Belki bir şey olur da geri dönerim. Böyle bir galeriyi gerçek hayatta açsalar gider miydiniz? Yemin ederim direkt giderim. Exit sekizin de filmi çıkacak bu arada. Ya böyle bir şey çık olsa direkt giderim yani. Hadi bak, hiçbir şey yoktu. Hiçbir sıkıntı görmedim. İnşallah buradan kurtulacağız kardeşlerim. Haydi. Hadi. Hadi. Oha dokuz mu? Illuminati'nin gözü. Seni göreceğime sevineceğim hiç aklıma gelmezdi ama seni gördüğüm için anomali olduğunu biliyorum. O yüzden geri dönüyorum. Haydi. Aha! Aa! Lan işte bu! Bitti mi lan? on dokuz tanesini bulmuşum. kırk anomaliden on dokuz tanesi. Daha yirmi bir tane daha mı var? Bunlar ne moruk? Tövbe estağfurullah ya. İyi ben kaçıyorum. Hadi bay bay. Oh be. Vallahi çıktık müzeden. Oğlum başardım lan. Kendimle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ama bekleyin, şu oyunun başındaki yere bir daha gidelim. Bu arada oyun hakkındaki tezim de doğrulanmış oldu. Oyunda bir anomaliyi gördüğümüzde bir daha aynısını görmüyoruz ki bütün anomalileri tek tek görebilelim. Bu arada burası çok hoş görünüyor ya. Şuraları da biraz gezeyim. Ya mesela şurada bir kapı var. Buna girebiliyoruz mu? Bunlar da ne böyle korkunç görünüyorlar. Bunlar kim? Oyunu yapan adamlar mı? Yüzleri de blurlamışlar. Kafamı sokayım şuradan. O, evet. E, anlıyorum. Anlıyorum, güzel. Merak ettiğim yer şurasıydı. Şuraya gidelim. E, oyunda keşke el olsa ama işte elimi böyle göstersem size nerede olduğunu bir şeylerin. Exit sekizin V R'ı da sonradan çıkınca eklenmişti onlar. Normalde onda da yoktu. Şimdi ben gerçek hayatta yürüsem şuraya doğru. Buradan dışarı çıkabilir miyim? Çıkabildim mi? Çıktım yani aslında, dışarıdan bakıyorum ama tamam. Burası hop aslında gelinecek bir yer değilmiş. Neyse, tam on dokuz tane anomali görmüş olduk. Çok güzellerdi. Eğer isterseniz bunun bir devamını da çekip o kalan yirmi bir tane anomalinin hepsine de bakabiliriz. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki muah, videolar için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Değil mi kızım? Muah. Bye bye.